Evet arkadaşlar, şimdi Flutter'a giriş yapmış olacağız. Kalıtımı, değişkenleri, döngüleri öğrendik. Şimdi Flutter'a giriş yapacağız ve kısa tanıtım yaptıktan sonra bir uygulamayı incelemiş olacağız. Biz Visual Studio'nun kısa yollarını, arayüzünü tanımıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Visual Studio'da proje başlatmak için Ctrl Shift P'ye basıyorum. Visual Studio seçiliyken New Project diyorum. Flutter seçili, Enter diyorum. Diyor ki bana projenin ismini Flutter ilk projem diyorum. Burada Flutter dosyasını açarken küçük harflerle ve alt çizgi kullanarak oluşturmamız gerekiyor. Tıklıyorum. Bana diyor ki projeyi nereye kaydedeyim? Flutter projesi içerisine kaydediyorum. Ve şu anda projemizi oluşturmuş oluyor. Hemen sağ alttan projenin oluşturulduğunu görebilirsiniz. Biz ne demiştik? Dedik ki bizim tüm dosyalarımız main nokta dart üzerinden ilerlemesi gerekiyor. Bütün işlemlerimizi biz main nokta dart üzerinden işletmiş olacağız. Ne var? Şimdi burada hemen bir F beşe basıyorum. Emülatör kurmuştuk. Sizler de kurmuştunuz. Bunu çalıştırıyorum. Hemen emülatörümüz de açılıyor. Şöyle yapalım. Biraz bunu küçültelim. Tamam. Böyle daha iyi gibi. Tamam, şimdi çalıştırılsın. Bu Flutter'ın ilk açılışında bize sunmuş olduğu bir proje dosyası. Biz bunlar üzerinden zaten inceleme yapmıştık. Birkaç değişiklik yapmıştık. Biz bunun buradan aşağısını siliyorum. Bakın biz ne diyorduk? Diyorduk ki main metodu var ve bu main metodu ne olursa olsun program başladığı zaman gel sen bu main metodunun içinde olanları çalıştır. Bize demiş ki my app adında bir şey dönecek. Sen bunu çalıştır demiş oluyor. Şöyle yapalım. Şimdi geldik. Bizim e, Flutter'da girişte şunları yapmamız lazım. Flutter bize şunu yapıyor. Hemen şöyle bir şey. Şimdi Flutter'da her şey widget demiştik. Şimdi bakıyoruz. Bunları şöyle düşünün. Ben buraya bir tane bir widget çiziyorum. Bu bizim bir widget'ımız. Bunun içerisine bir şey yazmak istediğimizde altına bir widget eklemiş oluyoruz. Bunun altında atıyorum. Birazdan göreceğiz zaten. Material App içerisine scaffold'u eklemiş olacağız. Daha sonra bu scaffold'un içerisine diyelim ki biz bir text yazacağız. Hemen geleceğiz. Text için de bir widget eklemiş olacağız. Ne olacak bu şekilde? Dallanmış bir yapı olacak. Widget içerisinde widget, widget içerisinde widget gibi bir yapıda ilerlemiş olacak. Biz bütün Flutter sürecinde bu şekilde bir yapıda ilerleyeceğiz. Şimdi biz bunları yaparken bizim karşımıza iki tür widget çıkıyor. Bunların birincisi stateful, ikincisi stateless. Bunların arasındaki fark ne? Stateful widget'lar sayfada dinamik bir yapı varsa kullanılan widget'lardır. Dinamik yapı dediğimiz, diyelim ki bir sayfa olduğunu düşünün. O sayfa hakkımızda sayfası olsun. İçerisinde sadece text var. Herhangi bir Değişiklik olmayacak. Atıyorum ben burada bir buton ekleyeceğim. Bu butona tıkladığımda şurası değişsin, resim değişsin gibi bir seçeneği yoksa bu stateless. Ama işte ben gönder butonuna tıklayacağım. Gönder butonuna tıkladığım zaman bu checkbox tik işareti olsun gibi sayfada bir dinamiklik, bir değişiklik oluyorsa bu da stateful widget olmuş oluyor. Temelde iki tane widget'ımız olmuş oluyor. Şimdi bunları bildikten sonra şöyle devam edelim. Şimdi biz ne yaptık? Dedik ki main'in içerisindekini gel çalıştır. Bir de şunu söyledik. Dedik ki bizim stateful'umuz var. Bir de stateless'ımız var. Bakın S T L diye yazdığım zaman stateless ve stateful olarak karşımıza çıkmış oluyor. Biz bunları tıkladığımız zaman çeşitli eklemeler yapacak bize Visual Studio Code. Şimdi biz bunlara göre de hareket etmiş olacağız. İlk önce biz stateless üzerinden ilerlemiş olacağız. Daha sonra stateful'u görmüş olacağız. Şimdi stateless kısmını tıklıyorum ve bir şeyler yazdı Visual Studio Code. Ve bizden bakın imleç kısmı yanıyor. Bizden bir şey yazmamızı istiyor. Bir isim. E diyor ki stateless widget'ından türetilmiş olan, extend edilmiş olan bir isim lazım. Buna isim ver. Ben de diyorum ki bunun ismi MyApp. Peki niye MyApp verdim? Burada da diyorum ki gel MyApp'i çalıştır. Bizim main bloklarımız, main metodumuzun içi çalışacak ya. Ben burada stateless widget içinde bir şeyler yazacağım. Bunu MyApp'e atayacağım. E, yani extend edeceğim. Daha sonra da diyeceğim ki gel main metodu içerisinde bunu çalıştır. Peki hocam görmediğimiz burada import gibi bir seçenek var. Import gibi seçenek, import da şu. Şimdi ne demiştik biz? Dedik ki Google mühendisleri bize işte bir kütüphane sunuyor. O kütüphane sayesinde biz işte butonları ekleyebiliyoruz, farklı şeyler ekleyebiliyoruz. İşte bu kütüphaneyi de import yazıp Material Dart diye bir kütüphaneyi kullanmış olacağız. Peki başka kütüphaneler, kütüphane demeyelim. Import edeceğimiz seçenek package var mı? Var ama Material Dart'ın içerisinde bakın üzerine gelince zaten güzel bir dokümantasyonu var. Hatta YouTube videosu bile var yardımcı olabilmesi için. Biz buna gelip tıkladığımız zaman şöyle bir yapı oluyor. Bunun içerisinde neler olduğunu, biz neler kullanabiliriz bunların hepsini görebiliyoruz. Diyor ki biz neler yapmıştık ya işte class'lar yaptık, metotlar yaptık vesaire. Bunlar gibi düşünebilirsiniz. Her biri için ayrı ayrı işte animasyonlar, navigasyonlar, yönlendirmeler, ikonlar gibi gibi mühendisler yazmış ve bizim hizmetimize sunmuş. Biz bunu otomatik alıyoruz. Diyoruz ki bunu al gel buraya import et. Kullanacağımız yapı bu. Şimdi geldik buraya. Stateless widget diye bir şeyimiz var. Tamam. Bir de burada container gibi bir şey yazıyor. Geldim ben buraya. Diyorum ki bildiğimiz metot gibi return bir şey döndürüyorum diyor. Ne döndüreceğim? Öyle bir şey döndüreceğim ki gelecek işte myapp'e, myapp'ten de bunu çalıştırmış olacak. Bizim şöyle bir yapımız var. Bizim material App dediğimiz bir e, widget'ımız var. Neden Material App burada yazıyoruz? Bu bahsedeceğimiz widget'lar Material App e, kısmında olduğu için. Ne yapıyorum? Bakın, Stateless widget'ın içeriğine, içeriğine Material App'i eklemiş oldum. Ne yaptım? İç içe kullanım yaptım ve Material App'in hemen boşluk bıraktım. Devam ediyorum. Diyorum ki ben Material App'i kullandım. Güzel. Şimdi hemen alta inmeden şöyle yapalım. Biz kalıtım kısmında, class kısmında şöyle şeyler görmüştük. İşte süslü parantezler içerisinde olursa zorunlu olmayan ama çağrılırken e, işte atıyorum şehir deyip bu şekilde iki noktayla çağırıyorduk, değil mi? Şimdi burada çok işimize yarayacak. Geldim, ben Material App'ı yazdım. Kontrol L basılı tutarak Material App'in üzerine tıkladım. Bakın, burada Stateful Widget'tan türetilmiş bir sınıf olduğunu görüyoruz. Aslında bizim yazdığımız sınıf gibi bir sınıf. Ne oluyor? Şimdi dikkat ederseniz burada bir süslü parantez var. Aşağı iniyorum. Bakın, burada bir süslü parantez var. Biz de bunu yazdık aslında. Çok farklı bir şey değil. Diyor ki sen Material App'i kullanırsan şu süslü parantezler içerisindekini isteğe bağlı olarak kullanabilirsin. Ne kullanabilirsin? Örneğin home kullanabilirsin. Home kullandığın zaman sen onu home olarak yazıp çağırman lazım. Biz nasıl yapıyorduk? Çağırıyorduk. Süslü parantezler olduğu için ismini belirterek çağırıyorduk. Aynı onun gibi. Burada işte mühendisler bize demiş ki işte bak, color var. Color'ı çağırırsan sıkıntı olmaz. İki nokta deyip devam edebiliriz. Bu şekilde ilerleyiş olmuş oluyor ve biz bunları mantığını oturtturduğumuz zaman önceki öğrendiklerimizi de üzerine koyarak daha sağlıklı bir ilerleyiş yapmış oluruz. Ne yaptık? Geldik buraya. Şimdi Material App. Ben bunu home deyip bu şekilde de yazabilirim. Ama şimdi bu içeriğimiz uzun olacağı için enterlamış oluyorum. Ne vardı? Şimdi bizim Material App'in çalışabilmesi için home diye bir parametremiz var. Bu home içerisine yine çeşitli widget'lar eklemiş olacağız. Bu widget'ları da mobil uygulamalarda en çok kullanılan yapılar üzerinden ilerlemiş olacağız. Bizim bakın ne yaptık? Stateless widget var. Bunun içerisinde Material App var ve bunun altına da bizim Scaffold diye bir widget'ımız var. Bakın, widget içine widget, widget içine widget şeklinde ekliyoruz. Bakın, seçenek geldi, seçtim. Scaffold'umu ekliyorum. Peki. Enter'ladım. Aynı bunun içerisinde de ben biraz önceki gibi yapabilirim. Yapıp iki nokta diyebilirim. Ama ben şimdi bunun içerisinde ne yazacağım? Şimdi bunları işte bilmek ya da yaza yaza öğrenmek gerekiyor. Scaffold kontrol basılı tutmadan ya da şöyle içeriğine girmeden de buradan görebiliriz. Ne olmuş? Diyor ki süslü parantezle başlamış. Süslü parantezle bitmiş. Hiçbir parametresi zorunlu değil. Ama işte diyor ki sen bunun içerisine bak action button kullanabilirsin. Butonun yönlendirmesi, lokasyonu, yerleşimiyle ilgili kullanabilirsin gibi gibi tüm özellikleri bize sunmuş oluyor. Biz ne öğrendik? Bakın, bunlar önemli. Süslü parantezler içerisinde yazmış. Biz bunlardan birisini kullanabiliriz. Peki Scaffold'u biz ne için kullanıyoruz? Yani tamam, widget içine widget, widget içine widget diyoruz ama scaffold Aslında bir iskele. İskele dediğimiz yapı, biz bir mobil uygulamayı açtığımız zaman işte üst tarafta bir başlık, banner dediğimiz gibi bir yapı var. Ondan sonra bir body'si var, içeriği var. İşte varsa alt tarafta bir footer kısmı var, alt kısmı var. Bunun için bu iskeleyi sunan widget türü scaffold arkadaşlar. Peki ben bunun hemen altına giriyorum ve diyorum ki demek ki bunun da çeşitli parametreleri var. Ben nasıl yapıyordum? İsmini belirterek çağırıyordum. Burada bir tane daha bir parametre öğreniyoruz. Bu parametre ne? Diyorum ki bu parametre app bar diye bir parametresi var. Bu app bar mobil uygulamalardaki üst bar anlamına gelmiş oluyor. Scaffold'un demek ki bir app barı varmış ve biz bu app bar'ı ekleyebilmek için app bar diyoruz. Türü app bar, gelip bu app bar'ın içerisine biz yazı yazmak istiyoruz. Diyoruz ki şu anda banner kısmını ekleyeceğiz ve diyeceğiz ki burada işte ilk mobil uygulamam dedim. Tamam. Bunu geldim virgül koydum. Bakın şimdi ne oldu? Altı çizdi ve hata vermeye başladı. Yani burada kızmaya da başladı. Bakın problem kısmında da hemen hata verdi. Neden? Biz burada diğer e, düşündüğümüz programlama dillerine gidiyor aklımız. Ama bakın biz burada Stateless Widget, onun içinde Material App, onun içinde Scaffold, onun altında hemen App bar. Ya onun altında da bir şey ekleyeceğiz. Demek ki biz bunun içeriğine şunu ekleyeceğiz. Diyeceğiz ki senin app bar'ın altında da bir widget var. O da text widget olacak. Hemen şunu yapıyorum. Geliyorum. App bar'ın altını açıyorum. Şöyle yapıyorum. Alta iniyorum. Diyorum ki senin altında da ne var? Bir title vermiş olacağım. Bu title'ın içerisinde ne yazacak? İlk uygulamam diyeceğim. Bakın şurayı sileyim. Kafa karışmasın. İlk uygulamam dedim. Bakın diyorum ki app bar'ın title başlığına yazı yaz. Ama nasıl yazı yaz? Gel text diye bir widget ver ve onun içerisine yaz. Bakın şimdi problem giderildi. Material App'in burada noktalı virgül koyacağız. Şimdi özetleyelim. İlk önce bir emülatörde de bunu çalıştıralım. Bakın biz ne dedik? Stateless widget'ımız var. Stateful'umuz da var. Şu anda stateless'tan gideceğiz. Stateless altında bir widget'ımız daha oldu. Material App. Material App içerisinde ne vardı? İşte app barlar vardı, butonlar vardı vesaire. Onun içerisinde biz ilk önce iskelemizi oluşturuyoruz. İskele de ne? Scaffold. Scaffold'u kullanıyoruz. Peki scaffold iskele şöyle düşünün. İskele burada app barımız var. İşte burada şu alan body'miz. Body'miz. Bunların bulunduğu, bu iskele yapının bulunduğu widget'ımız scaffold olmuş oluyor. Daha sonra diyoruz ki gel artık hemen başlıyoruz. İşte app bar'ı oluşturacağız. Diyoruz ki scaffold'un altına gel app bar diye bir widget ekle. Tamam. Bir de diyoruz ki gel widget bu app bar'ın içerisine işte ilk uygulamam diye bir text yazısı yaz diyoruz. Bunun için de her şey widget olduğu için app bar'ın içerisine gel text widget'ını koy ve şunu yaz demiş oluyoruz. Mantık tamamen bu şekilde ilerliyor. Bu derslik bu kadar yeterli. Bir sonraki derste bakalım bu yazmış olduğumuz kod, bu app bar ve title nasıl görünüyor? Bunu bir incelemiş olalım. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.